Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden kamera karşısına geçtim. Bugün sizlere günlük makyajımı göstereceğim. Videoya başlamadan önce yüzümü ve dudaklarımı bu ürünlerle nemlendirdim. İkisinden de çok memnunum. Günlük makyajımda fondöten ya da BB krem tarzı ürünler pek kullanmıyorum. Ama bazen toz ürünlerin yüzümde daha güzel gözükmesini istediğim zamanlarda Yves Rocher'in bu fondötenini kullanıyorum. Yüksek kapatıcı fondöten olduğu yazıyor ama bence çok da kapatıcı değil. Günlük kullanıma uygun olduğunu düşünüyorum. Bendeki rengi beige 200. Zaten bütün ürünleri, numaralarını, renklerini aşağıya kutucuğa yazmış olacağım. Hafif ıslak bitişli olduğunu düşünüyorum. Kapatıcılığı da düşük de diyemem, orta bence. Normalde fırçayla uyguluyorum ama şu an fırçam yanımda olmadığı için elimle uygulayacağım. Siz de böyle bir sorun yaşıyor musunuz bilmiyorum ama elimle fondöten uygulamayı seviyorum. Ama bütün beyaz ayakkabılarımın bağcıkları fondöten oluyor. Çok üzülüyorum buna. Bu yüzden mutlaka <laughs> bitirdikten sonra uygulamayı ıslak mendille elimi siliyorum. Fondötenimi sürdükten sonra göz altlarımı L'Oreal'in Infaillable More Than Concealer Concealer'ıyla kapatacağım. Bendeki rengi 334. Çok yoğun bir ürün. Bu yüzden az uyguluyorum. Az dediğim de bu. <laughs> Fırçayla uygulamayı tercih ediyorum. Concealer'ımı da uyguladıktan sonra pudrayla sabitliyorum. Rimmel London'ın transparan pudrasını kullanıyorum. Fondöteni pudrayla sabitlemeyi çok sevmiyorum. Çünkü kek görüntüsü denilen görüntü oluyor. Biliyorum bunun olmadığı pudralar da var ama sevmiyorum, bilmiyorum. Yüzümde ağırlık yapıyormuş gibi geliyor. En azından günlük makyajımda tenimi sabitlemiyorum ben. Yalnızca göz altımı ve göz üstümü pudralıyorum. Pudrayla sabitledikten sonra şimdi biraz yüzümü renklendirmeye geçiyorum. Bunun için Revolution'ın bu paletini kullanacağım. Bu paletteki sanıyorum 8 numaralı renkle hem bronzer hem de far uygulaması yapacağım. Bronzer'ı zaten çok böyle kontür amaçlı kullanan birisi değilim. Yalnızca yüzümü hafif renklendirmek için kullanıyorum. Boyut gibi bir kaygım yok. Beyaz tenli takipçilerim için bu bronzer biraz koyu durabilir. Far uygulamadan önce böyle kenarları olan herhangi bir cisim buluyorum. Genelde kartvizit kullanıyorum ben. Gözümün kenarına yerleştirip böyle Köşelere sürüyorum. Amacım sadece gözlerime çok hafif boyut vermek. Uyguladığım farı görmüyor bile olabilirsiniz. Çok hafif bir gölge katıyor yalnızca gözüme. Farımı da sürdükten sonra günlük makyajda benim en çok önemsediğim aşamaya geçiyoruz. Allık bence günlük makyajımın en önemli parçası. Çünkü simli allık kullanıyorum. Highlighter ve allık hem böyle bir renk geliyor hem bir boyut geliyor. Yine Makeup Revolution paletindeki 6 ve 7 numaralı rengi karıştırıyorum. Yanak ve hafif yukarı çıkarak kalanı da burnuma, dudak üstüme, alnımın ortasına sürüyorum. Daha canlı gösterdiğini düşünüyorum. Ben siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu Revolution paletindeki simli allıklar çok da simli değil. Böyle parıltı var, görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama böyle pul pul sim tanecikleri de gözükmüyor. O yüzden daha doğal ve homojen duruyor. Ben bu görüntüyü seviyorum. Şimdi kirpiklerimi kıvırıyorum. Farmasi'nin kirpik kıvırıcısıyla. Kirpiklerimi kıvırdıktan sonra Essence'in I Love Extreme maskarasını uygulayacağım. Biraz ıslak bir maskara bence bu. O yüzden genelde çok acelem varsa bu ürünü kullanmıyorum. Maskarayı yalnızca üst kirpiklerime uyguladım. Çünkü alt kirpiklerime de uyguladığım zaman böyle çok gözlerimi belertmiş gibi gözüküyorum. Bu tamamen kişisel tercih. O yüzden sürmüyorum. Son olarak da benim sanırım 4. şişem Farmasi'nin likit mat rujunu sürüyorum. Bu benim günlük olarak kendime en fazla yakıştırdığım ve her kıyafetime uyduğunu düşündüğüm rujum, 9 numarası. Ve makyajım bitti. Benim neredeyse her gün okula giderken ya da dışarı çıkarken yaptığım makyajım bu. Ürünler hazırlanma süreme göre azalıp artabiliyor. Bir şeyler ekliyorum ya da renklerini değiştiriyorum. Ama ana hat böyle oluyor makyajım. Beni tanıyanlar bilirler zaten, yaklaşık 2 yıldır <laughs> suratım böyle. Piyasada şu an çok fazla makyaj videosu olduğunu biliyorum. Hem YouTube'a ufaktan bir geri dönüş yapmak istedim. Hem de benim ten rengimde ürün bulmak çok zor olduğu için benim uzun uğraşlar sonucu bulduğum ürünleri benim gibi koyu tenlilerle paylaşmak için bu makyajı yaptım. Umarım sevmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Makyajımla ya da arka plan ya da video ile ilgili bir öneriniz ya da şikayetiniz varsa eleştirilerinize açığım. Yorum yaparsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Bay bay.